O neydi lan? O neydi? Arkadaşlar çok kötü bir ses geldi. Resmen bir patlama sesi gibiydi. Çok korkunçtu. Ulan aşağıda birileri bir altlar mı yiyor ya? Ne oluyor ya? Ailem günaydın.
Aşkım günaydın ya. Fakir dışarıda bahçede bir şeyler yapıyor gene.
Ne yapıyor ya bu fakir gene?
Babacım portal yapmış.
Ne portalı lan? Arkadaşlar sizler de portalı görmek istiyorsanız videoyu beğenin. Şimdi arkadaşlar o zaman kapıyı açıyorum. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun arkadaşlar. Portalı görmek istiyorsanız videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlara da arkadaşlar portalı görmek istiyoruz yazın. O zaman açıyorum kapıyı, hop. Hadi bakalım. Hii, bu ne lan? Fakir sen ne yaptın oğlum?
Birader bizi başka bir dünyaya götürüyorum. Elmas dünyasına. Elmas toplayacağız kardeşim. Toplamda bir milyon tane elmas kazanmaya çalışacağız. Hazır mısın?
Hazırım kardeşim, hazırım.
O zaman hadi portaldan gir. Herkes bir videoyu beğensin ama.
Evet arkadaşlar duydunuz. Herkes videoyu beğensin. O zaman giriyorum. Herkes videoyu beğendiyse giriyorum. Hadi bismillah. Oo, aa, Allah. Ha, neredeyim ben? Olamaz arkadaşlar, nereye geldim? Tövbe estağfurullah, bu köy neresi be? Olamaz ya. Bu köyde kim var böyle? Lan kimler yaşıyor lan burada? Allah, fakir nerede? Ha fakir, sen de mi buradasın?
Evet oğlum, ben de geldim peşine. Lan böyle bir yere geldik. Hani nerede elmas? Elmas göremiyorum ben.
Kardeşim ne bileyim, senin suçun işte. Getirdin bizi buraya. Ha? Sana vurdum, elmas çıktı fakir senden.
Nasıl lan? Nasıl? Bir de ben sana vurayım. Al bakalım sana. Ha? Elmas.
Ha? Demek böyle birbirimizi tokatlayacağız, gel buraya. Ağzını burnunu kırarım lan senin. Ağzını burnunu kırarım. Neyse tamam, dur dur dur. Bunun bir yolunu bulmamız lazım. Dur kardeşim. Bunun başka bir yolu olmalı fakir. Arkadaşlar ondan önce sizler bir hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Kanalda bir abone olun. Arkadaşlar bir gideyim şuradaki samanlardan bir ekmek yapayım ya. Şu sa- samanları alalım arkadaşlar, bakalım köylüler aman diyeyim görmesin.
Kardeşim hadi hızlı ol lan. Ulan bak bir gören olacak oğlum, bir gören olacak.
Tamam be kardeşim, tamam. Allah Allah.
Al bende de biraz saman var. Al birader, al hepsini.
Sağ ol kardeşim, sağ ol. İyi bakalım arkadaşlar, on beş tane samanımız var. Şu ineği de biraz tokatlayayım lan. İneğe tokatlıyorum, elmas çıkıyor. Şuna bak arkadaşlar, ne güzel ya. Ulan vallahi beğendim bu elmas işini. Bakalım neler yaşayacağız arkadaşlar bugün. Tamamdır, ineği de tokatladık. on iki elmasımız oldu. Şimdi şuradan bir tane ağaç kırıyorum.
Ulan siz nereden geldiniz lan buraya böyle? Tövbe estağfurullah lan Mahmut.
Lan oğlum yürü git, bas git, ağzını burnunu kırarım lan senin.
Ana elmasımı düşürdün, görüşürük.
Görüşürüz canım, hadi bay bay. Şunu şöyle kırıyoruz arkadaşlar, hadi bakalım şöyle hızlı hızlı kıralım, tamamdır. Şunu da kıralım. Bir çalışma masası yapıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle çalışma masasına bunları atıyoruz ve ekmeklerimizi yapıyoruz arkadaşlar şöyle. Hop tamamdır. Şöyle bunları da yapalım. Hoppala. Al bakalım kardeşim. Sana biraz ekmek vereyim fakir, al. Sana bu kadar yeter kardeşim.
Sağ ol birader, sağ ol, Allah razı olsun. Al ben de sana saman vereyim.
Sağ ol kardeşim. Samanı mamanı boş ver de bizim bu işi çözmemiz lazım arkadaşlar ya. Vallahi billahi çözmemiz lazım bizim bu işi. Çünkü değişik muhabbetler dönüyor işin içinde. Şuna bak lan. Ne bakıyorsun oğlum?
Ulan siz ne bakıyorsunuz da gıdı Güzel ha.
Tamam ya, gidiyoruz hadi. Gel gel fakir gel. Beni takip et. Çözümünü bulacağız. Evet arkadaşlar, birkaç duyum aldık. Bu çalışma masasında bir şeyler yapabildiğimiz söylendi. Ne gibi bir şeyler biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın işte şu gibi bir şeyler lan. Bu ne oğlum lan? Şöyle yapalım bir dakika, nasıldı? Böyle miydi acaba? Dur bakalım. Aa böyle değilmiş arkadaşlar. Böyle değilmiş ya. Nasıldı lan? Şöyleydi galiba. Dur bakalım arkadaşlar. Hop Allah Allah. Arkadaşlar galiba şöyleydi. Şunu şöyle açıyoruz. Aha bir tane elmas geldi. Bu ne lan? Fakir bu ne kardeşim? <laughs> Şuna bak.
Lan o ne öyle birader? Elinde ne var böyle, köylü kafası var lan.
Kardeşim elmastan köylü kafası. Aa bir şeyler satın alıyoruz. Bir dakika. Elmas kredi kartını alalım. Ana sağ tarafa sayaç geldi. Artık bir sağ tarafta sayaç var. Sende de var mı?
Var mı birader? Bende yok. Birader bura kalabalıklaştı, hadi gidelim.
Hadi gel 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 beni takip et. Arkadaşlar toplamda sekiz tane elmasımız var. Ne alabiliyoruz arkadaşlar? on elması gördüğünüz gibi e, bir tane elmas makas alabiliyoruz. Makası ne yapayım abi ben ya? Ben en iyisi gideyim ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Kendime bir an önce fakir birazcık seni tokatlayabilir miyim?
Nasıl lan?
Seni tokatlayacağım işte.
Niye oğlum?
Oğlum biraz elmas toplamak için lan. Hadi bakayım şöyle biraz döveyim. Biraz döveyim. Tamam yeter tamam. Daha, daha dövmeyeceğim kardeşim. Söz. Şimdi on elması gördüğünüz gibi on bir elması arkadaşlar şurada full e, aynen öyle arkadaşlar. Bakın artık her şeyim arkadaşlar on numara bir şekilde bak her şeyden elmas veriyor ya. Şuna bak ne güzel arkadaşlar. Her şeyden elmas veriyor. Kardeşim ben birazcık elmas toplayacağım. Sen de git elmas topla, kendine bir şeyler al bence. Yani fakir sonuçta bu dünyaya geldik biz oğlum.
Aynen öyle birader. Ulan var ya ne güzel portal yapmışım ya. Şuna bak, her taraftan elmas geliyor.
Harbiden arkadaşlar her taraftan elmas geliyor. Şunlara bak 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 nasıl güzel veriyor arkadaşlar. Her taraftan elmas geliyor. Bakalım başka ne alabiliriz arkadaşlar. Ee, yirmi dört elmasa full zırh alacağım arkadaşlar. Tamamdır, hatta dur oldu lan. Dur şunu da alayım arkadaşlar. Hop geldi gördüğünüz gibi bunları da giyiyorum. Kardeşim nasılım? Şekerim değil mi? Neredesin lan?
Buradayım birader, buradayım. Buradayım oğlum.
Neredesin ya? Bak göremiyorum seni kardeşim ya. Bak fakir nerede arkadaşlar? Nereye kayboldu? Orada bak inek tokatlıyor.
He oğlum buradayım.
Neyse sen orada ineğini tokatla kardeşim. Ben de burada giderim elmasımı kasarım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada böyle elmasları toplaya toplaya gidiyorum arkadaşlar. Bakın her elmasın arkadaşlar bak bütün topraklardan elmas çıkıyor. Nasıl şanslıyım ya. Nasıl bir şanslı adamım ya. Allah Allah. Arkadaşlar vallahi ben beğendim bu elmas işini. Gördüğünüz gibi otuz tane elmasımız oldu. Tabi yavaş yavaş büyüyeceğiz arkadaşlar. bir milyon elmasa kadar gideceğiz. Göreceksiniz ya, göreceksiniz. Yani bana inanın deadpies ailesi siz. Bana inanın. Tamam arkadaşlar bu kadar topladık. Bakalım ne alabiliyoruz buna. Ee, şöyle bakıyorum yetmiş beş elmasa. Evet arkadaşlar bir tane elmas şişesi al- alabiliyormuşuz. Elmas şişesinden bakalım neler çıkacak. Fakir acaba neler aldı? Bir fakirin yanına gideyim. Acaba zırh çekti mi ya?
Bir bakmak lazım arkadaşlar fakire. Tamam, yetmiş beş tane oldu valla. Şunları bir atayım mı arkadaşlar? Atmayayım ya da şunları at. Tamamdır. Şunları at hatta. Ee, şöyle alalım bakalım. Hop aldım. Hadi bakalım bu nasıl bir şeymiş lan. Bakayım kardeşim.
Birader bak ben daha zırh alamadım. Senin elindeki ne lan?
Bak kardeşim bak. Hop ooo şuna bak. Arkadaşlar ben var ya böyle paraya para demem ya. Şuna bak. Arkadaşlar daha of bak iki yüz elmasım oldu neredeyse arkadaşlar. Al biraz da sana yapayım kardeşim, al. Al topla hadi şunları topla. Al fakiri sevindireyim arkadaşlar.
Eyvallah birader, Allah razı olsun. Kendime zırh alacağım şimdi, hadi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fakir de zırhları çekti. Herkes elmas topluyor arkadaşlar. Ben şunlardan şöyle toplayayım bakalım. beş yüz elmasa bir şeyler alacağım arkadaşlar valla. Şöyle hop tamamdır, bakalım ne varmış beş yüz elmasa arkadaşlar. Ee, beş yüz elmasa bir tane elmas çekici varmış. Diamond Magnet diyor arkadaşlar. Bundan alacağım tabii ki. Of of bak bak bak. Şimdi bütün elmasları çekiyor. Bak fakirin elmaslarını da çekiyorum. Arkaya çaktırmayın.
Lan nasıl gidiyor benim elmaslarım sana oğlum?
Kardeşim çünkü bende elmas çekici var oğlum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şunları da şöyle hızlı hızlı yapıyorum ve arkadaşlar bakalım ne olacak. Haydi bismillah diyoruz arkadaşlar. Şöyle ulan şu chat'i de silmeye çalışıyorum. Heh, tamamdır. Arkadaşlar şuna bak, yedi yüz oldum ya. Kardeşim ben milyoner oldum resmen. Haberin olsun yani fakir.
Birader bekleyeceğim, ben de bir şeyler alıyorum. Bak ben de Diamond Magnet aldım oğlum.
Harbi aldın mı lan fakir? Bakayım. Aa, harbiden almışsın lan. Ulan fakir. Ulan fakir ağzını burnunu kırarım lan senin. Ulan gel buraya lan. Gel lan buraya. Ulan bekle lan sen. Bekle. Al bakalım. Al bakalım. He, ne oldu? Vurayım öldüreyim mi?
Tamam tamam dur. Vurma birader, vurma vurma vurma.
Tamam tamam hadi vurmuyorum. Hadi git. Arkadaşlar vallahi şu anda sekiz yüz paramız var. sekiz yüz elmasımız var neredeyse. Oha! Ya ben fakirden uzaklaşıyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar benim elmaslarım ona gidiyor. Neyse tamamdır. Şöyle biz de burada yaparız gördüğünüz gibi. Hop bin tane oldu bile arkadaşlar. Tamamdır. Evet. Şimdi bakalım ne alınıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin beş yüz elmasa lazer elmas silah alınıyormuş. Tamam lan. iki bin beş yüz de yaparım ben arkadaşlar vallahi. Gördüğünüz gibi şöyle. Gördüğünüz gibi şunları şöyle hızlı hızlı yapıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle tamamdır. Arkadaşlar var ya bayağı iyi olacak. Bayağı iyi olacak ya. Şuna bak. Şöyle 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 bin beş yüz oldu bile. Fakirin altları karıştırıyor lan acaba.
Birader ben buradayım.
Neredesin lan? Nereye kayboldun? Para mı kazanıyorsun?
Evet bir sürü elmasım oldu. Ya tabi canım.
Allah Allah bak sen ya. Neyse tamam hadi git bakalım. İşine git kardeşim. Lazer silahını alınca bana söyle, tamam mı?
Tamam tamam söyleyelim, hadi bay.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar fakir var ya fena şeyler yapıyor. Bak evin içinde mi kazanıyor o paraları?
Şuradaymış, bak bak bak, paralarını çekeceğim, çaktırmayın. Hadi bakalım toplasın. Çaktırmayın arkadaşlar, paralarını çekeceğim fakirin. Bakın bakın bakın, paralarını çekiyorum arkadaşlar, haberi yok.
Lan benim bu paralar nereye gidiyor? Lan biri mi var lan burada?
Allah, fark etti galiba, fark etti galiba. İyi bari bakmadı. Allah! Aa!
Gel lan buraya gel. Ulan var ya seni gebertirim birader. Gebertirim seni.
Tamam tamam, özür dilerim, git peşimden. Git, ben para kazanacağım kardeşim, yeter ya. Allah Allah. Arkaya şurada hızlı hızlı gördüğünüz gibi şunları şöyle yapalım bakalım. Hop hop şöyle, tamamdır. iki bin beş yüz olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, gördüğünüz gibi iki bin beş yüz yapacağız, az kaldı. Şöyle hadi. Evet, iki bin beş yüz yapacağım arkadaşlar. Hop şöyle şöyle, hadi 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 lan. Lan ne yaptın? Lan oğlum git lan içine.
Gel lan buraya. Vuracağım seni. Lazer silahını aldım oğlum. Gel buraya.
Allah! Lan bırak peşimi! Bırak! Arkadaşlar fakir peşimi bırakmıyor. Olamaz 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 olamaz. Olamaz, tamam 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 tamam. Hayır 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 tamam. Şuradan şöyle kaçayım arkadaşlar ben çaktırmadan. Ulan fakir, Allah seni kahretmesin ya. Neler yaptın sen ya? Şuradan şöyle çıkayım hızlıca. Allah! Bir şeyler yapıyor fakir aşağıda. Ben de alacağım hemen. Lazer silahını alayım da fakire haddini bildireceğim arkadaşlar. Tamamdır lan, fakir nasıl hızlı kazanmış paraları arkadaşlar ya. Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi iki bin beş yüz olacak. Hadi hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar. Lan burada bir yerde fakir mi var? Benim paraları o mu alıyor anlamadım ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda lazer silahını alacağım neredeyse. Hadi hadi hadi. Evet alıyorum. Evet aldım arkadaşlar. Aldım gitti vallahi. Lazer silahı nerede? Şu. Tamamdır, hoppala. Evet hadi bakalım. Şimdi bütün köylülerin işini bitirme vakti. Gelin lan buraya köylüler. Gelin. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bunların da işini şöyle bitiriyorum. Bakın elmaslara bak nasıl yağıyor arkadaşlar. Elmas yağıyor gökten resmen. Evet arkadaşlar bakın bak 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 nasıl gördüğünüz gibi nasıl para kazanıyorum arkadaşlar. Hop gördüğünüz gibi bütün paralar bana geliyor. Bak altı yüz tane oldu bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunların da şöyle işini bitirelim. Hop tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Bak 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 bin tane paramız oldu. Gel lan atmadı, hiçbir şey dinlemiyorum lan. Arkadaşlar şimdi Iron Golem'e saldıracağım. Evet onda bayağı para çıkacak belli ki. Şöyle bakın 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 iki bin beş yüz param oldu resmen. Oha üç bin tane elmasım oldu. Oo üç bin beş yüz tane elmasım oldu arkadaşlar. Beklemiyordum bu kadar, ne yalan söyleyeyim. Gel lan buraya. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Oğlum kaçmayın lan. Kaçmayın lan. He, al bakalım sana. He, arkadaşlar fakir aşağıda galiba. Paralar ona gidiyor ya. Ulan fakir orada. Gördüm. Al lan sana. Al lan sana. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle fakirin şunların bir işini bitireyim ilk önce. Lan oğlum bir yerinize durun lan. Yerinizde durun lan. Tamamdır. dört bin tane param oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Lan al lan sana. Al lan sana. Al lan sana. Al lan sana. Hadi bakalım arkadaşlar tamamdır. Oo fakiri gördüm. Fakiri gördüm. Geliyor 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 geliyor. Allah. Allah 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 Allah. Allah. Ya nane yedin lan sen. Bekle lan sen. Bekle. Hop al bakalım al bakalım al bakalım al bakalım sana. Ol. Ol işini bitiririm lan böyle. Ne oldu lan fakir? He adamın böyle işini bitiririm abi. Buralarda bir yerlerde olmalı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi beş bin tane şu anda elmasımız var.
Bakalım daha neler alabileceğiz. Bir dur kardeşim, bir dur ya. Bir dur fakir. Evet arkadaşlar, fakirle barış imzaladık. Hızlı hızlı para kazanmamız lazım. Bakalım beş bine ben ne alabiliyorum? Evet, ne varmış? sekiz bin beş yüz varmış arkadaşlar. sekiz bin beş yüze. Aa eyvallah kardeşim, al ben de sana atayım şöyle. Al bakalım, al bakalım. Oh, para yağmuru, para yağmuru.
Aynen öyle birader. Para yağmuru. Ne oldu, iyi miymiş böyle he?
İyi lan tabi. Neyse ben kaçar kardeşim. Birazcık ara, şey alacağım arkadaşlar. Şunlardan alacağım. Bakın bak onların elmaslarını falan bak. Onlar da bayağı para oluyor. Allah aşağı düştük ya. Şuradan şöyle bir yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Bakalım sekiz bin elması bir şeyler var. Ne alacağız acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle işini gördüğünüz gibi bitiriyorum şunların. Hop tamamdır. Şöyle şunların da işini bitireyim arkadaşlar. Şöyle hop al bakalım. Lan oğlum al lan. Sana şöyle al bakalım sen de. Şöyle sen de al. Tamamdır. Evet arkadaşlar şu anda altı bin iki yüz tane. Hadi hadi hadi. Şunun da şöyle işini bitirelim. Hadi bakalım tamamdır. Şu anda yedi bin olacak. yedi bin tane elmasım olacak arkadaşlar neredeyse. Şunun da şöyle işini bitireyim. Gel bakalım buraya. Hop tamamdır. yedi bin tane elmasım oldu. Arkadaşlar az kaldı. Az kaldı. Hadi bakalım onların da bir işini bitireyim arkadaşlar. Çok az kaldı. Eli kulağında. Aynen. Bak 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 fakire bak lan şurada arkadaşlar. Bak ne yapıyor bak. Arkadaşlar fakir de fena ha. Neyse tamam ben de şunları şöyle öldüreyim. Tamamdır. Hadi bakalım. Hop tamamdır. Şöyle hadi bakalım. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Eyvallah fakirim. Hadi görüşürüz kardeşim. Hadi bakalım şöyle gidiyorum.
Birader hadi görüşürüz. İlk kim alacak göreceğiz.
Göreceğiz kardeşim. Evet arkadaşlar şunu da şöyle işini bitirelim hemen. Hızlı hızlı gördüğünüz gibi bitiriyorum işini. Hop tamamdır abim.
Birader görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Hadi bakalım arkaya şunların da şöyle işini gördüğünüz gibi bitiriyorum. Gel lan buraya. Gel lan oğlum. Yerinde dur lan, bir kımıldama lan. Allah Allah ya. Kımıldıyor arkadaşlar. Deli gibi oynuyor ya. Ya bak Allah Allah. Şöyle işini bitirdim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu kime gidiyor? Arkadaşlar şunun da işini şöyle bitiriyorum hızlı bir şekilde. Tamamdır arkadaşlar. Hop sen de gel lan. Hadi bakalım arkadaşlar gördüğünüz gibi şunların da işini bitiriyorum. Hop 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 hop. Tut, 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 tut. Oğlum gelin lan, kaçmayın lan bir yere, kaçmayın lan. Kaçmayın. Oğlum yerinde dur lan, yerinde dur lan. Allah bir şey patladı arkadaşlar. Fakir galiba bir şeyler yapıyor. Şöyle arkaya şunların da işini bitiriyorum. Arkadaşlar niye para kazandırmıyor artık? Şöyle ulan al bakalım sana. Tamamdır. Allah Allah, elmas nereye gidiyor ya? Lan yerinde dur lan, yerinde dur. Ben bunun işini bununla bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar on bir bin tane gördüğünüz gibi elmasımız oldu. Şimdi bakın bu elmasları ne alabilirim arkadaşlar? Hemen şöyle bir bakayım. on bin tane elması sekiz bin beş yüze bunu aldım. Bu neymiş? Oha köpekler geldi. Elmas köpeğim oldu artık. Şuna bakın. Çok tatlı duruyor. Koydum arkadaşlar. Bu köpekler bana ne veriyor ki anlamadım yani. Bu köpekler bana ne veriyor? Aa, oha! Elmas veriyor bu köpekler bana arkadaşlar.
Evet, köpeklerimiz var artık arkadaşlar. Şuna bakın. Bunlar elmas yumurtluyor vallahi. Bunların elmaslarını alıyoruz.
Kardeşim bak benim de köpeklerim var, bunlar da yumurtluyor.
Çok iyi kardeşim, çok iyi. Arkadaşlar biz de birazcık şöyle toplayalım, gene hala toplamaya devam edelim. Şöyle etrafı da arkadaşlar ne yapalım? Şurada at var mesela. Atın işini bitirelim arkadaşlar. Bakalım şurada şunun işini bitirelim arkadaşlar. Bak bunların hepsi arkadaşlar elmas. Evet, şunların işini bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi on bin tane elmasım var arkadaşlar. on bir bin tane olacak. Hop şöyle. Hadi bakalım on bir bin oldu. Şimdi kaç yapmam lazımdı arkadaşlar? Evet bakıyorum yirmi bin yapmam lazımmış ya. Arkadaşlar yirmi bin yapmak da kolay değil yani. Dile kolay arkadaş. Dile kolay. Şöyle şunun dışını bitirelim şöyle. Tamamdır. Şurada başka kim var arkadaşlar? Evet, köpeklerim de yumurtlasın. Yumurtlayın köpecikler. Yumurtlayın oğluşlarım. Yumurtlayın. Hadi bakalım. Hatta ben gideyim arkadaşlar biraz daha köpek alayım ya. Biraz daha köpek alayım arkadaşlar. Şöyle bunu da şöyle koyayım. altı tane köpeğim olsun. Bunlar şimdi bir yumurtlar var ya, bir para getirirler bana. Şuna bak. Oha, hızlı getiriyorlar bayağı. Arkadaşlar bayağı hızlı getiriyor. Gördüğünüz gibi altı bin oldum bile hemen anında. Tamam, bunları böyle getirsin. Ben de böyle geze geze toplayayım arkadaşlar bunları. Evet arkadaşlar şuna bakın. yirmi bin olmama çok az kaldı. Hadi bakalım arkadaşlar. Köpecikler anında oldum valla. yirmi bine ne alınıyor arkadaşlar? Enerji içeceği alınıyor. Bu neymiş böyle? Bir enerji içeceği geldi. Allah! Bu ne lan? Arkadaşlar şuna bakın. Enerji içeceği elmas topluyorum. Nasıl topluyorum? Oha! Yok artık, yok artık, yok artık. Şuna bak. Arkadaşlar şu anda paraya para demiyorum arkadaşlar. Of, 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 arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın, dağ taşı deldim resmen. Oha! Envanterim para doldu resmen. Oğlum ne ara topladım on bir bini. Arkadaşlar bu çok fena bir şeymiş lan. Doğrusu. Şuna bakın, çok iyi topladı arkadaşlar. Bir sürü elmas topladı ya. Arkadaşlar şunları da çevir şöyle. Tamamdır. Şöyle bunları da çevir çevir çevir. At, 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 at. Tamamdır arkadaşlar. Hop birazcık daha. Hadi bismillah. Hadi bismillah arkadaşlar şöyle. Hop tamamdır. Şöyle birazcık daha toplayayım. Arkadaşlar oyunum çökecek resmen. Allah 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 Allah. Arkadaşlar envanterim doldu. Şuna bakın ya. Oha. Arkadaşlar çok iyi. Tamam tam tam şunları da al. yirmi yedi bin tane oldu bile arkadaşlar. yirmi yedi bin tane elmasım var. Şurayı ne hale getirdim. Şuna bakın. Şimdi bunun arkadaşlar köyü bir darma duman etmeye gideceğim arkadaşlar. Şöyle şunları atalım. Tamamdır. Şimdi köye gördüğünüz gibi gidiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle enerji içeceğini bastım ve gidiyorum arkadaşlar. Köye doğru gidiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köye doğru gidiyorum şu anda. Fakirin aklı çıkacak arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle bir evi yok edelim. Hop evi yok ettim arkadaşlar. Tamamdır. Bakın bakın bakın, hop bu evi de yok ettim arkadaşlar. Burayı da yok ettim. Ulan bütün köy yok oldu resmen. Arkadaşlar şuna bakın. Etraf naneyi yedi ya. Etraf naneyi yedi resmen ya. Çok fena oldu. Evet kırk üç bin tane elmasım oldu arkadaşlar. Fakir arıyorum ama bulamıyorum. Arkadaşlar şuna bakın hele. Fakire bak hele fakire. Bakalım yetmiş beş bin tane elmasmış arkadaşlar son. Hadi bakalım şimdi Onu da şöyle bir hızlı bir şekilde toplamaya çalışayım arkadaşlar. Hop evet, yetmiş beş bin tane elmasım olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan şöyle birazcık aşağı kazıyım arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım, hop tamamdır. Evet hadi bakalım yetmiş beş bin tane elmas için son son saniyelerimiz arkadaşlar. yetmiş beş bin tane elmas için son saniyelerimiz. Haydi bismillah diyorum. Evet arkadaşlar şu anda yetmiş beş bin tane elmasım olmadı. Niye olmadı ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi envanterimiz doldu. Tamamdır. Şöyle bir tane daha şundan içelim arkadaşlar. Enerji içeceğinden. Ve şurayı deleceğim arkadaşlar. Hadi hadi enerji içeceğini içeyim artık. İçiyorum ve içtim. Hadi bakalım arkadaşlar. Dol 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 dol. Allah şuna bakın. Oha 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 çöktü. Bilgisayar çöktü resmen. Resmen bilgisayar çöktü arkadaşlar. Evet şu anda yetmiş beş bin tane kesinlikle oldu arkadaşlar. Evet oldu sayılır. Hadi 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 hadi, hadi. Arkadaşlar evet oldu. Şu anda yetmiş yedi bin tane elmasım oldu arkadaşlar. Bakalım diğer şey neymiş? Evet onu da göreceğiz şimdi. Şunları atıyorum artık. Şunları atıyorum arkaya. Bunlardan soldum artık. Tamamdır. Şöyle attım bunları. Biraz uzaklaşıyorum arkadaşlar. Bakalım fakir şaşıracak mı? Ee, şunu alalım bakalım. yetmiş beş bin tane T N T mi? T N T Blaster diye bir silah. Vay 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 vay. Hop Allah. Arkadaşlar oha. Paralara bak. Arkadaşlar tamam, Allah köpeklerimiz ölüyor ama olsun. Tamamdır. Oo bak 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 arkadaşlar şuna bak. Oha. yetmiş beş bin tane tekrar yaptım bile. Arkadaşlar köpekler gitti. Allah ben de gittim valla. Bu bayağı iyiymiş bu silah. Bu silahı çok beğendim arkadaşlar. Şöyle bakın elmas yağıyor gökten gördüğünüz gibi. yüz bin tane elmasım oldu bile arkadaşlar. Bir tane daha şuraya şöyle hop tamamdır. Evet arkadaşlar oraya vurduk vallahi bu sefer de. Oraya da aksın şöyle birazcık paralar. Tamamdır. Şuna iki yüz bin, iki yüz bin tane elmasım oldu bile neredeyse. Şöyle arkaya birazcık daha yapıyoruz. Hop şöyle hop tamamdır. Şöyle evet arkadaşlar ve her taraftan gördüğünüz gibi elmaslar yük geliyor arkadaşlar. Deliler gibi elmaslar geliyor arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar üç yüz bin tane oldu bile. Şimdi son sırada neyimiz var? Bakalım iki yüz elli bine bir şey alabiliyoruz arkadaşlar. Diamond Stuff diyor. Evet bunu alıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Her şey elmastan bu bölüm arkadaşlar. Bu bölüm her şey elmastan. Bu ne? Bu neymiş? Oo bu ne? Aa bu ne? Anlamadım ki. Bu ne ya böyle? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ışınlanıyoruz falan ama bir altıda yaramıyor herhalde anladığım kadarıyla. Dur bakayım. Arkadaşlar evet bu bu kadar bir şey galiba. Bu ışınlanmaya mı yarıyor sadece? Bu muymuş? Arkadaşlar hiçbir alta yaramıyormuş ki ya. Ben de bir şey yarıyor zannettim. En iyisi T N T arkadaşlar. Şunu atalım bakalım şöyle birazcık. Şuraya birazcık da şöyle. Bir tanecik de şuraya şöyle. Tamamdır. Bir tane daha şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Bütün elmaslar bizim olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda yüz elli bin tane, yüz altmış, yüz yetmiş bin, iki yüz bin tane elmasım oldu. Allah fakir arkamda arkadaşlar. Şu elma şunu bir yiyeyim şöyle. Tamamdır bakın fakirin şimdi işini bitireceğim arkadaşlar. Al bakalım sana. He? Ne oldu lan? Al bakalım sana. Arkadaşlar fakirin işini bitirdim vallahi gördüğünüz gibi. Şunları da şöyle ben toplayayım.
Lan bu ne oğlum? Etrafından elmas akıyor. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Resmen para akıyor her yerden. Evet ben birazcık daha toplayacağım. beş yüz bin olmasını bekliyorum arkadaşlar. Allah kendimizi öldürdük ya. Lan fakir al lan sana.
Lan öldürüp durma lan. Sinirlerimi bozma benim birader. Sinirlerimi bozma.
Tamam kardeşim sakin ol bak, aşağıda ben varım, bana atma. Bak para kazanmaya çalışıyoruz şurada. Allah Allah, her taraftan elmaslar geliyor arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Oğlum ne yapıyorsun, bizi patlatacağım manyak çocuk. Arkadaşlar ben fakirin yanından ayrılıyorum. Fakirden vallahi değişik değişik hareketleri var fakirin. Tamam ben şurada kendi elmasımı kendim toplarım arkadaş yani. Arkadaşlar vallahi resmen zengin olduk, milyoner olduk arkadaşlar. Şuna bakın bak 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 dört yüz bin oldu. Şimdi son olarak beş yüz bin alacağım, bakalım o ne veriyor arkadaşlar. Haydi bakalım, gördüğünüz gibi hop bütün paraları topladım arkadaşlar. Şu anda envanterimiz elmas doldu. Evet tabii ki arkaya beş yüz bin tane şu anda elmasım var. Evet bakıyorum beş yüz bine ne alınır? Bunu aldım arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Çok merak ettim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Hop şöyle hadi bakalım kırıyorum. Aha. Oo! Şuna bakın. Arkadaşlar şuna bakın. Her yere elmas yapıyorum. Her yere elmas yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu anda beş yüz yirmi bin tane elmasım var. Arkadaşlar var ya milyoner oldum resmen. Hop yedi yüz yirmi bin tane ve bir milyon tane elmasım olacak arkadaşlar. Evet bir milyon tane elmasım olacak hazırsanız. Hop ve bu da bir milyon tane elmas. Şöyle bakın gördüğünüz gibi hammer'ı fırlattım arkadaşlar ve oralar full elmasa kaplandı. Ya böyle bir şeymiş işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok beğendim ben bunu. Ben bunu bayağı beğendim. bir milyon tane elmasım oldu. Artık o zaman videomuzun da burada sonuna gelelim. Sizler gibi beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun.
Aynen öyle arkadaşlar. Al bakalım.
O zaman videomuzun sonuna sağ sol çeken süper ve tıkımı onlar çok güzel videolar. Gördüğünüz gibi her şeyimiz hazır. Milyoner olduk. Wow arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.